Selam YouTube'lular. Bugün sizlere kişisel favorim olan lavanta yağından bahsedeceğim. Her zaman gibi birazcık birkaç teknik bilgiyle başlıyorum yine. Lavanta yağı uçucu bir yağdır, yani öz bir yağdır. Bu öz yağlar bitkinin kendisinden yüz kat daha kuvvetlidir. Ve bu yağlar sudan daha hafiftir ve suda çözünemezler. Ancak bazı yağlarla veya alkolle çözünebilirler. Ve yine bu uçucu yağlar direkt olarak tene temas edemezler. Bir iki tane istisna, hatta iki tane istisna hariç. Bir iki ufak bilgi verdikten sonra eğer uçucu yağlar hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız mutlaka bir önceki videom olan çay ağacı yağı videosunu izlemenizi tavsiye ediyorum. Orada uçucu yağlar hakkında detaylı bilgi verdim. Gerçek olup olmayacağını nasıl anlayacağınız, nasıl saklamanız gerektiği gibisinden her şey o videoda var. Ben Homemade Aromaterapi markasının lavanta yağını kullanıyorum. Dedim ya iki tane istisnai yağ var cilde direkt uygulanabilen diye. Bunlardan biri çay ağacı, ikincisi ise lavanta. Cildinize direkt temas ettiği zaman eğer bir alerjiniz yoksa bir yan etki göstermeyecektir. Ama aynı şey diğer uçucu yağlar için geçerli değil. Lütfen onları bazı yağlarla çözündürerek kullanın. Çünkü dediğim gibi bitkinin kendisinden yüz kat daha kuvvetli. Yani bunları nasıl olsa doğal yağ, herhangi bir şey olmaz gibi diye düşünerek kullanmamak lazım. Lavanta yağının en önemli özelliği yatıştırıcı ve sakinleştirici özelliği. Bunu artık az çok hepimiz duymuşuzdur. Benim en çok kullanmayı sevdiğim alanlardan bir tanesi bu yağı gece uyumadan önce bir iki damla yastığıma damlatmak. Ya da bu buhurdanlık dediğimiz, hani üzerine birazcık su koyuyoruz, içine yağ damlatıyoruz, altından tea light mum yakıyoruz, güzel koku veriyor. Buhurdanlığınızda bunu yakabilirsiniz bu yağı. Eğer her gece düzenli bir şekilde lavanta yağını yastığınıza damlatarak uyursanız bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde uykunuzun çok daha düzenli, çok daha derin, çok daha rahat olduğunu fark edecek. Aynı zamanda benim sevdiğim bir diğer iyi yanı da migren tedavisinde kullanılıyor olması. Benim de kötü bir migrenim var ve sık sık lavantadan faydalanıyorum. Aslında hani şu anda başım ağrıyor, hadi birazcık şakaklarıma süreyim gibi kullanmak yerine günlük hayatınıza birazcık dahil etmeniz gerekiyor. Bütün uçucu yağlar için geçerli bu. Yani anında etkisini göstermesini bekleyemezsiniz. Eğer migreniniz varsa benim gibi her gün birazcık yastığınıza damlatıp, kıyafetinize damlatıp her gün o kokuyla temas etmesini sağlarsanız bedeninizin yavaş yavaş ağrılarınızın çok daha başa çıkılabilir olduğunu göreceksiniz. Aynı zamanda da yine migren için eğer anlık bir ataksa küçük bir buz parçasının üzerine bir damla lavanta yağı damlatıp onu şakaklarınızda gezdirebilirsiniz. Bu da çok etkili bir metot. Onun dışında lavanta yağı yanıklar için birebir. Eğer küçük ev kazalarında minik yanıklarınız oluştuysa bir damla lavanta yağı kullanabilirsiniz. Evinizde aloe vera bitkisi varsa aloe vera bitkisini jeliyle karıştırarak da kullanırsanız hem normal yanıklarda hem güneş yanıklarında etkili olacaktır.
Aynı zamanda aynı kürü böcek sokması için de uygulayabilirsiniz. Lavanta yağını anksiyete ve stres için de çok fazla kullanıyorlar. Ve ben de bu açıdan etkisini çok fazla görüyorum bu yağın. Eğer stresli bir ortamınız varsa, stresli bir insansanız, anksiyeteniz varsa, kendinizi çok rahat hissedemiyorsanız da lavanta yağını bir şekilde günlük rutininizin içine sokarak, onun her gün bedeninize girmesini sağlayarak kendinizi rahatlatabilirsiniz. Lavanta yağı ile ilgili en önemli özellik ise birlikte olduğu, birlikte karıştırıldığı yağların hepsinin etkisini arttırması. Mesela siz çay ağacı yağı ile bir karışım mı yapıyorsunuz? İçine bir damla lavanta yağı eklediğiniz zaman yaptığınız karışımın etkisi artıyor. Bence inanılmaz iyi bir özellik. Ben vücudumla ilgili yaptığım pek çok karışımda gerek yüz maskesi, saç maskesi, tırnak bakımı vesaire her türlü karışımın içerisinde mutlaka bir iki damla lavanta yağı ekliyorum. Hem etkisini arttırması için, hem güzel kokması için, hem de neden olmasın. Ama hiçbir zaman bu çok doğal, aa ben bundan beş on damla kullanayım, işte şuraya da damlatayım, buraya da damlatayım gibi yapmamak lazım. Çünkü bu uçucu yağlar dediğim gibi çok kuvvetliler ve bitkinin özü kendisinin içinden gelen şeyler. O yüzden hani bir damla diyorsam gerçekten bir damla sizin için yeterli olacaktır. Bu uçucu yağların bu kadar küçük şişelerde satılmasının nedeni de bu. Çok uzun süre sizi götürebiliyorlar. Sadece bir damla her gün ihtiyacınız olan. Evet, sanırım benim lavanta yağı ile ilgili anlatacaklarımın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu serinin bir sonraki videosu son videosu olacak ve o da turunçgil yağları hakkında. Turunçgil yağlarını belki çok fazla duymuyor olabilirsiniz ama inanın bana çok güzel etkileri var. Neyse, o zaman bugünkü videomuzu burada kapatalım. Siz kendi lavanta yağı kullanım alanlarınızı da benimle paylaşmayı unutmayın. Aşağıdaki yorumlar kutusuna her zamanki gibi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.